How rich can you get? You're never gonna know till you've met this young boy, Richie Rich is his name. He's written up in the Rich Hall of Fame. His bank account is as rich as his name. That's rich, Richie Rich.
The Richie Rich Show.
Merhaba Ayrona. Bakıyorum babamın paralarını yıkamakla meşgulsün.
Aa, aa,
Ne dersin, Dollar'ın beyzbol üniformasını onarabilir misin?
aa, aa.
Teşekkür ederim Ayrona. Bir şeyin olmadığından emin misin acaba?
Sizin paraları temizlemek zorundayım.
Yo, hayır.
Ah, yoksa bir yer kayması mı oldu?
Hayır, sadece para kayması oldu. Aa, hayır. Ayrona buraya en azından 50.000 dolar tıkıştırmış olmalı.
Ne? Bu imkansız ama Ayrona asla.
Merak etme baba. Ben Ayrona'nın yerine öderim, merak etme.
Teşekkürler Rich.
Aa, Ayrona, sanırım devrelerinde bir arıza var.
Belki de fazla çalışmaktandır. Ayrona tatil yapmayalı yıllar oldu.
Aa, anne, Ayrona hiç tatil yapmadı ki.
Evet, anlaştık. Onu robot köyüne gönderiyoruz şimdi.
Robot köyüne mi? Asla. Sonra evi kim temizleyecek, kim?
Sen hiç merak etme Ayrona. Senin yerine geçici birini bulabiliriz. Robot fabrikamın yeni müdürü Doktor Slick'ten bunu temin ederiz.
Hoşça kalın.
Merhabalar, ben Doktor Slick. Bu da Demona, yeni robot hizmetçiniz. Aa, çok harikadır. Ona bayılacaksınız.
Doktor Slick Ayrona'nın yerine birini fazla çabuk buldu baba. Bu daha da garip. Dollar daha önce robotlara hiç hırlamazdı.
Ah, nasıl görünüyorum canım?
Sil, sil, sil. Parlat, parlat, parlat. Temizle, temizle, temizle.
Dollar'ın ondan hoşlanmamasının bir sebebi olmalı.
Sana söylüyorum, beni yere bırak. Seni demir yığını.
Toz, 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 tozdan nefret ederim.
Dollar, işte yemeğin. Oh!
Çok garip. Robotlarımızdan hiçbiri ona böyle davranacak şekilde programlanmamıştı.
Bu çok iyi geldi.
Bu da ne böyle? Anlaşılan kopmuş. Bunları bir birleştireyim, tamam mı? Hiç merak etme, kendini sanki yeni yapılmış gibi hissedersin.
Oo, kendimi çok iyi hissediyorum.
Robot tatil köyünde tatildesin.
Tatil mi? Aa, olamaz. Yerime birini geçirdiler. Hemen gitmeliyim. Oo, yerime aldıkları robot temelli kalacak mı anlamalıyım.
Kabul etmek gerek. Demona tam bir iş canavarı. Evdeki altınlar öyle parlıyor ki neredeyse gözlerim kör olacak.
Oo, eyvah.
Hem Demona'nın devreleri kesin olarak nerede tam ne kadar paramız olduğunu kaydetti. Son kuruşuna kadar hem de.
Ama Irona bu iş için programlanmamıştı ki. Onun modeli daha eski.
Oo, eyvah. Demek beni bu yüzden tatile gönderdiler. Yerime daha yeni bir model almışlar. Oo.
Doğru Richie ama Irona yine de en iyisi.
Hem de en iyisi. Irona tek başına 1 milyon Demona'ya bedeldir.
Şu Demona'yı bir kontrol etmek istiyorum. Onda garip bir şeyler var Dollar.
Ben Doktor Slick. Demona'yı ben tasarladım ve onu kontrol etmeye geldim.
Giderken onu da götürmeyi unutma. <clears throat> Bahçe tarafını temizliyordu efendim.
Gel Dollar. Şu Doktor Slick'e yakından bakalım. İşte orada Dollar.
Arkanı dön Demona.
Hemen efendim.
Aferin sana. Kimse senin aynı zamanda Rich'lerin paralarını çalmaya programlanmış bir kasa olduğunu fark etmedi. <laughs> Harika oldu. <laughs>
Demek oyunu buymuş. Gidip şu sümüklü Slick'i yakalayalım hadi.
Paralarından azar azar aldığım zaman Bay Rich bunu asla fark edemez.
Şşş. Hadi onu yakalayalım Dollar.
Ah, bu Richie Rich. Kim olduğumu anladı. Yakala onu Demona.
Aa, Richie'nin başı dertte.
Onu yakala Demona.
Bu Irona. Geri dönmüş. Ona yardım edelim.
Rich'in zenginliklerinin bir parçası bile yeter. Hoşça kalın aptallar. <laughs>
Aa, kalkıyoruz.
Aa, bırak, bırak, aa, bırak beni, bırak beni.
Tabii Doktor Slick. Güle güle. Oo, Dollar'ı da götürdü. Biz de aşağı inelim.
Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Oh.
Aa, seni çok özledik Irona.
Öyleyse benim eski bir model olduğumu düşünmüyorsun.
Hayır, sen bizim ailedensin.
Oo, seni seviyorum Richie Rich.
İşte dostum, eski haline döndün.
Hey, sen de Noel Baba'yı mı bekliyorsun?
Evet, ondan bir okey sopası, kırmızı bir kamyon ve bir tren isteyeceğim.
Ben de bir müzik kutusu ve bir de kaykay isteyeceğim.
Ben de boks eldivenleri, ekspres treni ve bir de uçak isteyeceğim.
Ha, o kadar acele etme. Richie önce geldi. Bak.
Oh, ben de yeni bir kayak, geyiklerim için çanlar, yeni bir elbise ve yeni ayakkabılar istiyorum.
Şu, çabuk mutfağımdan çık dışarı. Seni yaramaz köpek. Hı. Sakın bir daha geleyim deme buraya.
Sorun nedir aşçıbaşı?
Aa, Bay Richie, normalde yemeklerim çok güzeldir ama bu köpek ayak altında dolaşıyor. Mutfağımdan çıkaramıyorum bir türlü.
Aa, buna çok üzüldüm aşçıbaşı. Her gün önce kendi yemeğini yemesi gerektiğini çok iyi bilir. Dollar! Buraya gel seni yaramaz.
Hı, yaramaz köpek ne olacak? Oh, harika oldu Pierre. En büyük sensin. Ah, yaramaz köpek. Rosto'yu yakala.
Bak biz buna elektronik göz diyoruz şef. <laughs> Tıpkı...
Peki nasıl çalışıyor?
Nasıl mı? Ha, nasıl? Ha, nasıl? Evet, evet. Yani biri mutfağa girmeye kalktığı zaman evet zil çalıyor <laughs> böyle.
Ve sosisler de gider tabii.
Dollar, bırak bu saçmalıkları. Oh.
Seni adi hırsız, seni yaramaz. Yemeğimi çalarsın ha? Ben de Richie'ye söylemezsem görürsün.
Monsieur Pierre, peki biz yemeğimizi nasıl alacağız?
Paraşütle Bay Richie. Eğer o köpeği mutfaktan uzak tutamıyorsam ben de bu mutfağı ondan uzak tutarım ona göre.
Acaba yemeği neler atacak?
İşte helikopter geliyor.
Hey! Şef Pierre mutlaka çok nefis şeyler hazırlamıştır.
Bu tarafa Şef Pierre, açlıktan ölüyorum.
İşte paraşüt geliyor.
Size nefis Fransız yemekleri hazırlamıştım Bay Richie. Ama o köpek yine bütün yemeğimi mahvetmeyi başardı.
Hiç sorun değil Şef Pierre.
Fakat ben yine de bir köpeğin uçamayacağını söylüyorum.
Fakat bu Dollar için geçerli değil. O gerçek bir köpek.
<laughs>
<laughs> Gloria, sana resim galerimizi göstereyim. Bunun adı Elmas Madeni. Çok gerçekçi yapılmış. Bunun adı da Eski Petrol Kuyusu. Bu da benim en sevdiğim tablo. İsmi Cumartesi Akşamı Banyosu. Hey, Dollar'a ne oldu böyle? Merhaba, ben Richie Rich. Benim milyonlarca dolarlık maceralarımı sakın kaçırmayın. Hepsi de harika sürprizlerle dolu. Ve biraz sonra. Aa, Dollar gerçekten her şey harika. Güneş parlıyor, kuşlar ötüyor. Nefis bir yaz günü. Bir şey vurdu. Bakalım neymiş? Bu kadar yemek yeter. Yakaladım onu. Ne?
Aman tanrım. Koca havuz bir saniyede kas katı oldu. Ne? Yapraklar dökülüyor. Yazın ortasında kar yağıyor. Hadi Dollar. Garip bir şeyler oluyor. Hadi eve dönelim. Anne, baba. Dışarıda kar fırtınası var.
Biliyoruz oğlum. Bu gerçekten inanılmaz. Kaloriferler bile dondu.
İçiniz ısınsın diye çay yaptım hanımefendi. Hop, ay, Allah! Buzlu çay var ama ya donmuş çay? İmkansız. Olamaz.
Garip bir şeyler var. En iyisi polise sormak. Richie'den polis karakoluna. Her an kar altında kalabiliriz. Neler oluyor söyler misiniz?
Biz kar altında kaldık bile. Polis araçları da kas katı dondu.
Bu garip havanın arkasında kötü bir hırsız olmalı.
İyi bildin Richie Rich.
Bu Doktor Blemish. Hırsız olmaya karar veren bilim adamı.
<laughs> Umarım ani soğutma sistemimden memnun kalmışsındır Richie Rich.
Bunu senin yanına bırakmayacağım Blemish.
Bu senin fikrin. Sen malikanende hapsoldun. Ama bir saate kadar ben oraya gelip sen donmuşken evini soyacağım. Önce senin evin Richie Rich, duydun mu? <laughs> Ve sonra da dünyayı. <laughs>
Gel bakalım, onu durdurmanın bir yolunu bulmak zorundayız.
Paletlerden kızaklara geçin hadi.
İşte geliyor Dollar. Blemish ve çetesi som altın heykellerimizi çalıyor. Onları durdurmalıyız Dollar. Benim bir planım var. Gel bakalım. Profesör Kingpin'in roket kayakları planımı uygulamak için Blemish'e yeteri kadar yaklaşmamızı sağlayacak.
Kardan ve soğuktan hoşlanmadın mı Richie Rich? <laughs>
Şşş, gel hadi. Biraz daha yaklaşabilirsek Blemish'in dondurma ışınını ele geçirebiliriz.
Richie Rich! Aptal! Benim dondurma ışınım seni şimdi kardan adama çevirecek. Göreceksin!
Bunu aklına bile getirme Blemish.
Richie'nin başı dertte. Ayrona geliyor.
Donmaya hazırlan Richie Rich.
Ayrona dikkat et.
Bu o teneke kutusunun icabını görür. Şimdi sıra Richie Rich'te. Ne? Nereye gitti?
Kaçmış.
Aa, önemi yok. Benim dondurma ışınım karşısında hiç kimse bir şey yapamaz. Evin kalanını soyalım. <laughs>
Gel hadi. Ayrona'yı kurtaralım. Blemish'in dondurma ışını onu kas katı dondurmuş. Transistörleri tamamen donmadan onu Profesör Kingpin'in laboratuvarına götürelim. Aa, laboratuvarın kapısı kar altında kalmış. Dur bir dakika. Belki Profesör Kingpin'in yüksek yoğunluk el feneri karı eritebilir, ne dersin? Nesi var profesör?
Oh, eklemlerinde buzlanma var. Oh, rezistanslarında paslanma ve de en kötüsü pilleri bitmiş bunun. Ah, çok kötü. Ameliyat etmeliyiz. Ah, evet, mutlaka ameliyat lazım. Reflektör. 999G numaralı hareket diyodu. Ah, <laughs> evet. Tekrar eski haline dönecek. Acaba G999J numaralı diyot G dişi robotlar için miydi? Herhalde dişi robotlar için değildi. Yoksa goril robotlar için mi?
Onu durdurup yeniden ameliyat etmelisiniz.
İşte burada. Dişi robotlar için olan DR diyotuymuş.
Demek öyle. Evet, bakalım.
O kar arabasındaki alçak nerede? Onu hemen yakalayın, hemen yakala.
Sakin ol Irona, yeni transistörlerini yakacaksın. Ateşe ateşle karşılık vermenin zamanı geldi. Ama bu sefer dondurma ışınını profesöre karşı kullanacağız.
Aa, hiçbir şey altına benzemez. <laughs> Hepsi, hepsi benim. <laughs>
Irona ve Profesör Kingpin'in kapısı sayesinde planım saat gibi tıkır tıkır işliyor. Gelin. Doktor Blemish onu buz topumuzla vurduğumuz zaman çok şaşıracak. Blemish bizim buz kalemizi elmas zannedecek ve bu tarafa doğru gelecek.
Benim, hepsi benim. Dünyanın en zengin adamı ben olacağım. Ha, bu da ne? Oo, bu elmas, dev bir elmas daha olmalı. Hemen alalım.
İşte Blemish'in çetesi geliyor. Birinci ateş.
Dikkat, bize kar topu atıyorlar.
2, 3.
Aa, yenildik, kaçalım.
Çabuk Irona, topu doldur. Kaçıyorlar.
Teslim oluyoruz.
Teslim.
Aferin Dollar. Oo, şuraya bak. Blemish kaçıyor.
Ah, ayağımdaki bu roket itmeli kayaklarla Richie Rich beni asla yakalayamaz.
Yanlış Doktor Blemish. Tersine çalıştırıp eritme ışınıyla seni durduracağım.
Aa, ben daha yakalanmadım. Bu akıntı beni özgürlüğe kavuşturacak.
Aa, yine yanıldın Doktor Blemish.
Galiba bugün 3 tane büyük balık yakaladın Richie.
Haklısın. Hem Blemish bir daha ancak önümüzdeki kışa canımızı sıkabilir.
Ha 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 ha.
Buna ne dersin Dollar? Profesör Kingpin'in dondurma ışını sayesinde Haziran'da kayak yapabiliyoruz.